Merhaba arkadaşlar. Bugün kupa kasacağız. Evet. Kupa kasacağız. Şimdi yeni gelen haritayla oynayalım. Arkadaşlar ben daha yeni oynuyorum. Daha bir yani altı yedi gün önce başladım. Ve altı yedi gün önce direkten bir on iki bin kupaya geldim arkadaşlar. on bin like bekliyorum bu şeye. İlk videom. Yani bir dahaki videoda kupa, kupa açma yapacağız. Şimdi ben bu oyunda bu yerde olduğum için ne, ikinci olmaya çalışacağım ve ilk kurbanımız Crow. İlk kurbanımız Crow. Diğer kurbanımız ise mister P. Ama mister P de çok iyi sıkıyor. Ölmemem lazım. Canım çok yani az. O ulti kasıyor resmen. Resmen. Onu öldürmem lazım. Bir de tartık patates. Sağ ol. üç iki. Mali Pro. Şeyi bulacağım ben orada. Oradaymış. Onun üstüne atlayacağım. Ama buraya biraz daha yakın olursa atlayacağım. İnternetim kasılıyor. Kral yirmi beş. Merhaba Hamza Baba. Merhaba. Güzel ya. Türkler de var. Hadi be! Nasıl? Nasıl öldürdü beni? Beni öldürmesi imkansızdı. Ama benim atlamam lazımdı direkt oraya. Atlayamadım. Oyun sesi biraz, birazcık kısık. Şöyle ses efektlerini açalım. Şimdi ben burada Pam'i seçeceğim. Burada Pam iyi oynuyor. İşte Pam'in yeri zaten. Hani hem hep burada sağlık can falan şeylerini doldurabiliyor yani. Boş bir alan burası. Yani güzel bir alan. Arkadaşlar unutmayın, Supercell yeni bir şeyler ekleyecek. Böyle on bin kupaya mesela ya da bin kupaya Brawl Pass verecek. beş bin kupaya şey verecek. Mesela skin verecek, bedava skin. Lazer'den baktım ben. Siz nereden baktınız? Yorumlara yazın. Beni öldürecek. Galiba sekizinci ben olurum ya. Kurban ben mi olacağım birisine? Ama orada orada git kardeş. Ya gidin be. Allah Allah. Burada kimin oynadığını bilmiyorlar daha ya.
Gel lan buraya. Kaça. Korkuyor. Sen ona sık, ben de seni öldüreceğim. Hadi hadi. <laughs> Delirdi. Bu galiba benim nerede olduğumu biliyor. Onu öldürmek istedim ama olmadı. Şimdi ben şey yapacağım. Onu atacağım dedik ama öldük. Yani ölmedik daha, canımız azaldı da. Tarete atmasını istiyorum bunları artık. Bak kardeş. Sen benim taretimi öldüremezsin. Öldürdün mü? Amber çıktı. Amber. Hadi be, üçüncü olmuşum. En azından iyidir. Bakın dedim size, burası Pam'in haritası. Bir daha tekrar oyna dedim. Kupa kasmam lazım birazcık. Kupam az çünkü. Kupa kasıp hemen o kutuları alacağım ve bir dahaki bölümde yapacağım. Onun canı daha çok sanırım. Aynen. Sen niye oraya sıkıyorsa deli gibi. Arkadaşlar canım azaldı. Beni desteklemeyi unutmayın. Şunu da al. Yes be. Diğerini de bunlar alacak. Bunları bir tane saftirik gelecek. Alacak ama de Edgar gelirse fena olacak. Hadi be.
Hadi be.
Şu arkadaşlar konuşan kardeşimdi. Yani sus tamam mı? Tamam. Şimdi kupamız birazcık daha yükseldi ama bir eksi yedik. Şimdi benim bu kadar karakterim çıkmasına az kaldı. Ben bir tane Gale istiyorum yani. Arkadaşıma Gale çıktı o gün. Kral Tufan diye birisi. Arkadaşıma benim. Arkadaşlar yani pek emin değilim bunları şey yapmak için. Ama neyse ben Penny'yi alıyorum. Giriyorum. Arkadaşlar yorumlara yazın. Belki bölümlere de Minecraft falan da çekebilirim. Yani P U B G falan da çekebilirim. Ama benim en sevdiğim aralarında Brawl Stars'la P U B G. Siz de P U B G oynuyorsanız benim adım yazın. Adım Ömer Faruk otuz bir otuz bir. otuz bir yani. otuz bir otuz bir değil. Şuna bir sıktım mı yes değdi be. Bir tane daha sıkacaktım. Tamam, onu öldürsen onun canı bitin, onun canı azalınca da ben de göründüm ya. Hadi be.
Ege Mert merhaba. Gebersen bir tane. Şuradan göremezdim. Gelirse pataklayacağım onu birazcık. Aa, Jingle. Merhaba. Beni gördün mü? Görmedin sen. <laughs> yedi kişi kaldı. Amber var oyunda resmen ya. Amber. Evet, buldu. Buldu arkadaşımızı ve öldü arkadaş. Onu gördüm. Yes! Yes! Ölmemem lazım. Şu orayı görseydiniz felaketti. Gebert lan onu bir tane. Tamam. Of. Üçüncü de olmak istemiyorum arkadaşlar. Ben burada saklanacağım. Onlar birbirine girisi. O cenaze olana da Portal otuz dokuz neredesin? Kardeşim öleceksin. Kardeşim bak zorlama, öleceksin. Benim sayemde öleceksin be. Şükür et lan. İnsan birisine teşekkür eder. Ya onun canı çok azdı. Çok azdı canı.
Ay ya.
Yine konuştu, özür dilerim. Hadi be, kazanacaktık. Ama neyse. iki yüz kupa ölçtük. Ben on iki bin iki yüz yirmi üç kupa alacaktım.
Anne, o Maxi, Max'in canı yine gitti, onu yendi. O bunu yendi.
Özür dilerim. Annemle konuşuyordu da. Ben Edgar'ı seçiyorum şimdi. Tamam. Girdik. Tamam. İyi oynamamız lazım. Max var. Ertema delisi. Merhaba. Şuradan gideceğim ben. Arkadaşlar nasıl sıkamadım ben onu? Ama özür dilerim.
Özür dilerim. Yani yapmak zorundaydım. Çünkü benim canım az. Hiç de kutu kıramadım. Kıramadım. Yine ultim doldu. Ultim doldu. İyi ki. Adamların üstüne üstüne zıplayacağım. Acaba adamlar nerede şu anda? Ben ortada diye düşünüyorum ama yani ortada da olurlar, olamazlar. Yani tam bilmiyorum. Nita geliyor. O onu öldürebilir sanırım. Bilmiyorum, onun çok canı var yani. Okey, direkt üstüne atlayacağım. Direkt yani. Tam şu mesela ben çıkıyor muyum? Çıkmıyorum şu anda. Tamam. Tam geldi anda. Ve Gale ölüyormuş. Ve hesaplaşma kalıyormuş. Tamamdır.
Yüz dede.
Şimdi ben şurada saklanayım.
Evet.
Şimdi ben şimdi onun yanına gideceğim ama ultimin de olması lazım. Ultim de olsa onun üstüne atlayacağım direkt. Ama ayısını atarsa da ayısı beni kokuma alır. Hemen yani. Şurada bekleyeceğim. Ultimin olmasa az kaldı ve tamamdır. Hadi be! Ya olmadı ya. Of. Arkadaşlar yine ikinci olduk. Ve ben yine tekrar oynaya basacağım. Şu an yani tam olarak bilmiyorum. Yine tekrar oynaya bastım. Arkadaşlar bir kere daha oynadım, videoyu sonlandıracağım zaten sonra. Hadi be! Dokuzuncu olduk. İnanamıyorum. Eksi dört. Neyse olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım yani beğenmişsinizdir. Yani kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.